Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl o ayarlara girmeden hile açılır size onu göstereceğim, göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya giriyorsunuz. Bu bize ne gösterdiğim yere. Bir dakika, yanlış yere bastım. Heh, şuraya basıyoruz, giriyorsunuz. Ondan sonra buraya şundan ve de şuraya ga bir dakika yok. Gam e mode bir deyince hemen sizi yaratıcıya dönüştürüyor. Bakın. Oraya girdiğimiz yere bir daha girip buraya game mode game mode diyorsunuz sadece. Hile kapatmamak için yanlış, yanlış söyledim. Game mode sıfırdı. Game mode sıfır. Hemen yaratıcıya geçiyor arkadaşlar. Game, game mode bir e, game mode, game mode bir yaratıcıya dönüş, dönüştürüyor arkadaşlar. Game mode sıfır deyince direkt hayatta kalmaya dönüştürüyor arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.